Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün tekrardan merhaba. Clash Royale oynayacağız. Öncelikle şunları açmak istiyorum. Bunları açalım bakayım ne çıkacak. Bir yıldız verdi. İki. Ne yapayım ben iskeletleri ya? Efsanevi çıkar mı? Çıkmadı. Hı, bayağı bir şey vardı ama. <clears throat> Bunu açayım. Altın verdi. Bu da altın verecek. Şunu da açalım. İki yıldız ne ya? Neyse. Hmm. Hemen bir saldırı yapalım. Bakalım yeneceğiz mi? Al işte ya. Dakika bir gol bir. on beş level domuz binincisi mi? Ben de on iki level. Şaka mısın? on beş level. Allah. Oğlum şaka mısın ya? Kule öldü. İki tane vurdu. Bitti kule ya. Ben kaybettim <laughs> yani. Bitti maç. Gene top atacak şuraya. O iskeletleri niye attı hiç bilmiyorum. Şöyle bir daha. Vur bir tane daha. Al işte ya. Ya on beş level ne ya? Allah'ım ya Rabbim. on beş level.
Supercell. Supercell yapacağın. Vur bir tane bari. Anca böyle savunabilirim. Ne yapayım? İyi oldu bayağı. Helal lan, bir tane vur. Tersine döndü işler. İşler tersine döndü. Kanka on beş level domuz binicisi yapmışsın. Nasıl yenemedin beni ya? Cidden. on iki var bende. Bir de yetmiş beş bin altın istiyor. Yani bunun on dördü on beşinci seviyesi daha kaç istiyor acaba? Yapsam mı? on üçe basacağım ya. Arkadaşlar basıyorum. yetmiş beş bin altın. Altınım bitti ya. yüz, yüz yirmi bin altınım mı vardı? Neyse arkadaşlar, altın gelir. Şurada biriktirdiğim şeyleri açacağız şimdi. Sizin için biriktirdim. Bu sandık çok güzel gözüküyor. Yani bilmiyorum, inşallah güzel bir şey çıkar. Ne oluyor? Oo, iskelet. Ama yani daha güzel bir şey çıksaydı keşke ya. Bu çıktı. Ne bileyim. Baksana daha bir sürü yok mu bunlar? Yok. Bu mu? Mesela bu da çıkabilirdi. Bu da çok güzel bir kart. Keşke bu çıksaydı ya. Neyse devam edelim açmaya. Buradan bir dev sandığımızı açalım.
Fırın çıktı, güzel. Prens. on beş bin altınımızı alalım. Efsanevi Joker kart. Ve bu ne? Barbarlar. Öfkeli mi oluyormuş? Ekstra vuruş hızı bilmem ne. Devam edelim. Hemen şuradan bir dev sandığımızı da hızlıca açalım. Ve bir tane daha. Bunu da açalım. Ne çıkacak? Boss haydut çık. Ne olur. Ama gözükmüyor ya. Güçlü madenci. Yani güzel herhalde. iki yüz altın. Altın diyorum, taş. on beş bin altın. Joker kart. Büyülü sandık. Bunu açalım. Hatta bugün altı bin beş yüz kupa olsak çok güzel olur ya. Da olamayız galiba. Tebrikler, ilk şampiyonunu açtın. Şampiyonlar Savaşı'nda kullanacak güçlü yeteneklere sahip. Geç dayı. Hmm. Nerede peki? Ha, burada. Bu ne işe yarıyor? Neyse. Burada bir şey var. Ne var? Ben mi görmüyorum? E, gitti şimdi. Allah Allah. Neyse şuradan. Level yükseltelim biraz. Hmm. Başka bir şey var mı? Başka bir şey yok. Hemen bir savaş daha yapalım ve o büyülü sandığı açmak istiyorum arkadaşlar. Yani yenmemiz lazım bunu. Şöyle bir atak yapacağım. Biraz geç attı sanki. Yok, erken attı. Şöyle bir korumalar. Şöyle bir Pekka. Pekka çok garip oldu. Neyse. Yani.
Hmm. Yeter, vurma artık, yeter. Şuradan saldıracağım. Bu sefer düzgün attı okları. Şöyle bir tomruk. Yani iyi durumdayız ya. Hmm. Kazandık ya. Buradan alması çok zor. İmkansız gibi bir şey hatta. Belli de olmaz yani. <laughs> Da böyle bir atak yok yani. Yok kanka. <laughs> Ben soldaki kuleyi daha erken alırım ya. Bu. Hmm, ne açalım? Bir yıldız ne ya? Şaka mısın? Şu sandığımızı açalım. Efsanevi istiyorum artık. Efsanevi ver. Vermedi herhalde. Aynen. Çok güzel ya Supercell.
Mükemmel. Son bir maç daha atalım arkadaşlar. Hızlıca bir atak yapalım. Elit barbarlar mı? Hay okçularına da başlayacağım şimdi ya. Yeter ya. Okçular ne ya? Oklar mı neyse artık. Bıktım ya şu karttan. Kanka senin yaptığın hatada başlayacağım şimdi ya. Ben daha çok vuracağım. Şöyle bir saldırı yapsak. Ya ne kadar iğrenç oynuyor ya. Adam elit barbarları savunma için yapıyor ya. Şaka gibi. At oklarını. O prensi öldürün. Bak ya. O ne oldu lan öyle? Geri geldi. Şöyle bir domuz binicisi daha. Yani savunmayı iyi yapıyoruz galiba diyeceğim de. Yapma, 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 yapma. Vurma, vurma. Neyse güzel savunduk. Adam Tesla'yı attığı yere bak, şaka gibi ya. Hayır. Ya.
Ciddi misin? Kanka üçlemeye çalışıyorum da hangi mantık ya? Daha yeni atıyor Pekka'sını ya. Aynen. Bu kadar ya, basit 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 basit. Şu sandığımızı açalım, altınımızı alalım. Başka da bir şey yok. Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Kanala abone olmayı unutmayın. Like atıp yorum yazmayı da